Evet, e, hastamız bize bir miktar kilo verme şikayetiyle başvurdu. Kilo vermek istiyor kendisi. E, vücutta kilo yapan etkenleri öncelikle gözden geçirmemiz lazım. E, vücut aldığı toksinleri e, yağla kaplayarak vücutta biriktirme eğilimindedir. E, bu yüzden vücut mekanizmalarının nasıl çalıştığı, organların nasıl çalıştığı, ne tip toksinlerin olduğu, hangi vitamin, mineral ihtiyacı olduğunu bilmek önemli. Vücudu normal çalışır hale getirdikten sonra metabolizma hızlanacak ve kişinin kilo vermesi kolaylaşacaktır. E, önce testimizi yapacağız. Bunu avucunuzun içinde tutun. Şu elinizi alın. Evet. Şimdi testimizi başlatıyoruz. Konuşmuyoruz bu süre boyunca. Evet. Şimdi testimiz e, vücuttaki organların vitamin ve minerallerin frekanslarını ölçerek bütün vücudu bize değerlendirecek ve belli bir sonuç verecek. Bu sonuca göre kalp nasıl çalışıyor, beyin nasıl çalışıyor, sindirim sistemi düzgün mü, probiyotikleri yeterli mi, e, bağırsak hareketleri düzenli mi, e, hangi vitaminler e, eklememiz lazım, e, hangi mineralleri eklememiz lazım, bir de ağır metali var mı, alkol mesela bir toksite kaynağı mı ya da bazı yiyeceklere karşı alerjisi var mı, bunu öğreniyoruz. Eğer gıdalarla ilgili bir alerjik sorunu varsa gıda intolerans testi yaparak hangi gıdaları diyetinden çıkarması gerektiğine karar veriyoruz. E, bu testi yaptıktan sonra birazdan e, akupunktur için başka bir test yapacağız. Hangi noktaları kullanmamız gerektiğiyle ilgili. E, o testi e, yaptığımızda kişiye kulağına belli bantlar takacağız belli bölgelere ve bu bantlar e, belli sürelerle uyarılarak kişinin kendi kendine akupunktur yapması sağlanacak. Böylece e, iştah merkezi baskılanacak, metabolizma hızlanacak, oksijen alımı ve yağ yakımı artacak. E, hasta hastamız haftada iki defa bize gelecek. İlk başta hedefimiz e, haftada bir, bir buçuk kilo vermek. Düzenli bir şekilde kilo veriyorsa eğer e, haftada bire düşürüyoruz. E, ondan sonra da kontrol seanslarımız olur. Hastamız bu şekilde tedavisine devam ediyor.